Bu sezon bütün renkler çok trend. Onun için renkleri kullanmak zaten şu an trend. Onun dışında oversize parçalar ve vintage parçalar bu sezonun trendleri. Gardırobumun olmazsa olmaz parçası tabii ki oversize blazer ceketler. Çünkü onları hem şık hem spor bir şekilde kombinleyebiliyoruz. Onun için blazer ceket diyorum. Bu sezonda en sevdiğim renk göreceğiniz gibi mor. En son aldığım parça yetmişlerden bir Avirex deri ceket. Bence stil tamamen kişinin kendi tavrıyla, kendi vücuduna yakışan şeyi giymesi ve aynı zamanda sezondan trend olan bir parçayı kendini doğru biçimde ifade etmesiyle alakalı. Yani tavrınız stilinizi yansıtacağı için kesinlikle güçlü bir tavırla trend bir parçayı üzerinizde taşıyor olmanız gerekiyor.